안녕하세요 여러분. Bugünkü Korece dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Korece'deki fiil yapısını öğreneceğiz. Umarım derslerimiz sizin için faydalı oluyordur. Aklınıza takılan bir şey olursa muhakkak yorumlarda belirtin. Bu tür eğitici videoların daha çok gelmesini isterseniz lütfen videomu beğenip abone olmayı unutmayın. O zaman dersimize geçiyoruz. Korece'de fiiller Türkçe'de olduğu gibi mastar ekiyle bitiyor ve bu mastar eki da eki. Yani mesela kada, gitmek demek. Ka dediğimizde git oluyor. Da eki ona mekmak ekini ekliyor. Ayrıca Korece'de sıfatlar da fiil yapısına giriyor. Güzel, tatlı, sıcak, soğuk, bu sıfatlar Korece'de durum fiil nitelendiriliyor. Ayrıca bizim bildiğimiz gitmek, kalmak, koşmak, yani normal bizim aşina olduğumuz fiillerse iş fiil olarak biliniyor. O zaman biraz örneklendirelim. Burada birkaç tane de kelime öğrenmiş olacaksınız. Şimdi sırayla söyleyeceğim fiilleri. Alda, bilmek. Kongbuhada, ders çalışmak. Uda, gelmek. Mokta, yemek. Saranghanda, aşık olmak. Ulda, ağlamak. Böyle temel fiilleri bilseniz sizin için çok yararlı olacaktır. Ben birkaç tanesini verdim. İleride cümle kurdukça da öğreniriz zaten. İş fiiller dışında bir de şimdi durum fiillere de örnek vereceğim. Biliyorsunuz ki durum fiiller sıfattı ama sonuna mastar eki geliyordu. Buraya da birkaç örnek koydum. Tıntınada, sağlam. Manta, çok olmak.
Do manta manta ta manta manta.
Böyle. Bu şarkıyı biliyor musunuz bilmiyorum. Ama Ali Ertuğrul çıkardı. Sözleri kolay, anlaşılır. Dinlersiniz. Her neyse devam edelim. Yapıda, güzel. Bunu zaten Kore dizilerinden biliyorsunuzdur. Yapıda derler. Katta, benzer olmak, aynı anlamlarında. Çok da, az. Tarıda, farklı. Çok, Korece'de az demek. Böyle ters anlamlardan da kafanızda tutabilirsiniz. İlk dersimde bahsetmiştim. Üç farklı Korece hitap şekli var. İlki resmi saygılı kalıptı. Mnida, sımnida, imnida. Samimi saygılı kalıp ayo, yoyo, oyo. Gayri resmi kalıp a, o, yo. Burada bir kelimeyle örneklendirdim. K, gitmek demek. Resmi saygılı kalıpta K ile mnida birleşiyor. Kamnida oluyor. Samimi saygılı kalıpta K ile ayo birleşiyor. Kayo oluyor. Buradaki A, bir tane A direktmen diskalifiye oluyor zaten. Yani iki tane A gelmiyor. Sadece bir tane A sayılıyor.
Gayri resmi kalıpta da direkt K şeklinde oluyor. Bunu Kore dizilerinde yine çok duymuşsunuzdur. K. Sinirlendikleri zaman direkt git anlamında derler. K ile A'nın birleşiminden K oluyor yani. Oradaki bir tane A sayılmıyor. Şimdi size anlamanız için daha ayrıntılı anlatacağım. Şimdi bunların kelimenin sonuna gelirkenki kuralları var. Resmi saygılı kalıptaki kurallardan bahsediyorum şu an. Eğer cümle isim cümlesi ise ekleneceği isim soylu kelime ünlü harfle de bitse, ünsüz harfle de bitse fark etmez. Sonuna imnida geliyor. Mesela 저는 학생입니다. 학생 öğrenci demek. 학생입니다. Ben öğrenciyim diyor. Resmi saygılı kalıpta böyle bu şekilde söyleniyor. Öğretmeninizle, patronunuzla veya sizden statüsü yüksek olan kişilerle bu kalıpta konuşmanız önemli. Yanına bir tane daha cümle ekledim. O da 저는 Hamdi입니다. Hamdi normal bir isim zaten. 학생 de öğrenciydi. Bu da bir isim. 학생 kelimesi sessiz harfle bitmiş, imnida gelmiş. Hamdi kelimesi de sesli harfle bitmiş, yine imnida gelmiş. Yani tanımda da dediği gibi kelime ünlü harfle de bitse, ünsüz harfle de bitse imnida eki geliyor ama sadece isim cümlelerinde, lütfen bunu karıştırmayın. Bir de soru isim cümlesine bakalım. Aynı şekilde sonu ünlü harfle de bitse, ünsüz harfle de bitse imnikka eki gelir. 이름은 무엇입니까? İsmin nedir? Soru, soru cümlesi. Yani bir isim cümlesiyle soru soracaksanız sonuna imnikka eki gelecek. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi resmi saygılı kalıpta eğer cümle fiil kökenli bir cümle ise nasıl oluyor onu da göstereceğim. Fiil cümlesiyle biten cümlelerde fiil kökü sesli harfle bitiyorsa mnida, sessiz harfle bitiyorsa simnida eki eklenir. Şimdi ilk cümlemize bakalım, cümle örneğimize. 저는 갑니다. Ben gidiyorum. K gitmek demekti. Bu A harfiyle bitmiş, yani sesli bir harfle bitmiş. O yüzden mnida eki gelmiş. İkinci cümlemizde ise 만나서 반갑습니다. Tanıştığıma memnun oldum. 반갑습니다. Memnun olmak. 반갑 kelimesi B harfiyle bitmiş. Yani B sessiz bir harf. O yüzden 습니다 eki gelmiş. Peki bu fiil cümlelerimizi soru şeklinde sormak istersek nasıl olur? O da aynı şekilde sesli harfle bitiyorsa mnikka, sessiz harfle bitiyorsa sımnikka eki eklenir. İlk cümlemize bakalım. 언제 옵니까? Ne zaman geliyorsun? O da fiilimiz gelmek fiilimizi. Bunu hatırlıyorsanız. 언제 옵니까? Ne zaman geliyorsun?
U'dan sonra doğal olarak sesli bittiği için mnikka gelmiş. 라면이 없습니까? Ramen yok mu? Burada da 없습니까 kelimesinde ops gördüğünüz gibi ünsüz harfle bitmiş. Yani sessiz harfle bittiği için sımnikka eki gelmiş. Bu ayrıntılara dikkat etmeniz gerek. Şimdi diğer kalıplarda nasıl oluyor? Kısaca onlardan bahsedeceğim. Samimi kalıpta ya da gayri resmi kalıplar için geçerli bunlar. Eğer fiil kökünün son ünlüsü A ya da O ise direkt A eklenir sonuna. Kelime kökü O ile biterse va şekline dönüşüyor. Mesela palliva, çabuk gel derken orada yine o da gelmek fiilinin O'sunu aldık. Gel. Sonuna A geldi. Bu gayri resmi kalıpta palliva. Kelime kökü A ile biterse zaten direkt A oluyor. Diğer A'yı saymıyoruz. Bunu başta da söylemiştim. K örneğini verdim. K ile A'nın birleşimi yine K oluyor. Oradaki A'yı saymıyoruz. Fiil kökünün son ünlüsü O, U, I, I ise direkt O harfiyle biter. Yani O harfi eklenir sonuna, direkt biter demeyeyim. İstisnalar tabii ki yine var. Kelime kökü U ünlüsü ile bitiyor, bitiyorsa O fiil köküne eklenir. Vo olur. Yani kelimenin sonunda bu şekilde gözükür. Kelime kökü I, I, O ünlüsü ile bitiyorsa <clears throat> normal O gelir. O şeklinde biter direkt. Son olarak fiil kökünün son ünlüsü H ise yo ekini alır. Ve kelimenin sonu H olur. Mesela sarang hayo demeyiz biz. Sarang he şeklinde söyleriz. Bu da böyle bir ayrıntıydı. Ya aslında böyle biraz karışık gelebilir ama gerçekten kolaylar. Siz de dersler ilerledikçe anlayacaksınız. O yüzden videomu beğenip takip etmeyi unutmayın. 사랑해요 여러분. Bir dahaki Korece dersimizde görüşmek üzere. 안녕.